Kabe'nin anlamı daire yuvarlak manasında ise o zaman Kabe'nin hem daire hem kare manasına gelir. O zaman Kabe'nin aslı küp şeklinde değil de daire şeklinde diye anlayabilir miyiz? Hayır, anlayamayız. İki manaya da gelir, zaten yarısı daire yarısı küp olmuş. Onun için ne güzel, ikisini birleştirmiş. Kalp gibi dedim. Bunlar sadece sembollerdir. Aslında Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in yaptığı Kabe'nin içinde ibadet edilirdi. İçinde ibadet edilirdi. Daha sonradan teşri kılındı. Onun için e, böyle bilelim yeterli. Hocam Kur'an'da yeminlerle alakalı yazılmış bir eser var mı? Varsa tavsiye edebilir misiniz? Çok var. Ben en hoşuma gideni tavsiye edeyim. İbn Kuteybe'nin Aksamul Kur'an. Aksamul Kur'an ama Arapça. Türkçesi var mı? Bilmiyorum. Türkçe bilmiyorum var mı?